Uzman doktor Erdem Uzunoğlu'na soruyoruz. Bebeklere neden bir yaştan önce bal verilmemelidir?
Bebeklere bir yaştan önce neden bal verilmediğini hiç biliyor musunuz? Sizce sırf alerjik bir problem mi var olayda? Doğal balın içerisinde, pastörize edilmemiş doğal balın içerisinde botulinum toksini, Clostridium botulinum denen bir bakterinin üretebildiği bir toksin bulunabiliyor. Hepsinde bulunmaz. Kesinlikle yanlış anlamayın. Ama bulunabiliyor ve dışarıdan bunun anlaşılmasına imkan yok. Bu botulinum toksini kırışıklıkları önlemek için, cilt gençleştirme için yapılan bu botoksun içindeki toksin ve bilinen en zehirli maddelerden birisi ve solunum felci yapıyor. Bir yaş altındaki bebekler balda bulunan bu botoksu parçalayacak sağlıklı bir karaciğer enzim sistemine sahip olmadığı için çok çok az bir miktardaki botulinum toksini bebekte solunum durması ve felçlerle sonuçlanabilen ağır bir tabloya sebep olabiliyor. Bundan dolayı verilmemesi gerekiyor. Eğer bir yaş altındaki bir bebeğe bal verildikten sonraki saatlerde ve günlerde bebeğin halsizleştiği, cansızlaştığı, elini ayağını hareket edemediği, hipotonisinin ortaya çıktığı ve solunumunun dahi yavaşladığı görülürse kesinlikle yoğun bakım şartlarında tedavi gerektiren bir hastaneye başvurulması gerekir.